1983 Türkiye'sinde 6 milyon 935 bin kilowatt kapasitesinde 79 hidrolik, 22 termik olmak üzere 101 adet elektrik santrali var işleyen. 7 milyon 257 bin kilowatt kapasitesinde 27 hidrolik ve 5 milyon 698 bin kilowatt kapasitesinde olmak üzere 18 termik, 12 milyon 955 bin kilowatt takatında 45 adet de inşa halinde elektrik santrali var. 1983 yılında Türkiye'nin 35 bin köyünden 24 bininde ışık var. Şimdi bu çok söylendi de bunu bir açıklığa kavuşturalım. Türkiye'nin 24-35 bin köyünden 24 bininde ışık var. Ama Türkiye'nin 32 bin köy ve mezrasına da biz ışık getirdik. Yani 60 sene zarfında yapılandan daha fazlasını biz yaptık.
Efendim, Doğu Anadolu'da yok Sayın Demirel.
Müsaade edin. Ben emin olunuz bu karşılıklı konuşmalardan çok hoşlanırım. Hoşlanırım da emin olun bu benim fikir sistemimi de bozmaz.
Size yardımcı oluyorum.
Yani ve ben bunların altından da kalkarım evvelallah. Onun için ama <laughs> ben hayır zamanımı alıyorsunuz.
Doğu Anadolu'nun ışığı yok efendim.
Bu dosyalar burada bekliyor. Onun için yoksa bana yardımcı oluyorsunuz. Sağ olun. Şimdi değerli milletvekilleri, 24 bin köy ile 32 bin köy ve mezra mukayese ediliyor. Bunlar rakam türkleridir. Peki bu 24 bin köyün içerisinde ne kadar mezra var? O yok. Olmayabilir de. Hiç mezra yok olabilir. 24 bin köy ve 32 bin köy ve mezra. Yani bizim 4 senede yaptığımız 60 senelik Cumhuriyet'in yaptığından daha çoktur diyebilmek için bu söyleniyor. Dur bakalım doğru ne? Şimdi soruyorum Sayın Hükümetten ve Sayın İktidar Partisi Sözcüsü'nden, gelin buraya söyleyin, 24 bin köyde Türkiye köylerinde yaşayan nüfusun yüzde kaçı yaşıyordu? 24 bin köyde Türkiye köylerinde yaşayan nüfusun %80'i yaşıyordu. Binaenaleyh devraldığınız 1983 Türkiye'sinde Türkiye köylerinde yaşayan 25 milyona yakın insanın %80'i zaten ışık alıyordu.
Varsın doğuda olmasın. Ne önemi var?
Hayır, öyle de değil. Mesele öyle de değil canım. Durun bakalım. Türkiye'nin 1950'de ürettiği elektrik 789 milyon kilowatt saattir. 1 milyardan az. 1923'te ürettiği elektrik ise 77 milyon kilowatt saattir. Binaenaleyh 77 milyon. 1923'te Ankara'nın elektriği yok. 1925'te gelmiş Ankara'ya elektrik. Merkezi hükümet. 1965'te yalnız Türkiye'nin 300 köyünde elektrik var. 300 köyünde. Köy elektrifikasyonu hamlesi daha çok Türkiye elektrifikasyonun bir miktar hizaya girdikten sonra birinci ve ikinci planla başlar. 64 senesinde, 63 senesinde 300'e yakın köy ışıklandırılmıştır. 65 senesinden sonra da 66'dan itibaren her yıl 1000 köyün elektriklendirmesine gidilmiştir. Köye elektriği nasıl götüreceksiniz? Enterkonnekte şebekeniz olacak. Yani Türkiye'nin her tarafına giden elektrik hatları olacak. 1965 Türkiye'sinde Samsun veya Edirne enterkonnekte şebekeye bağlı değil ki. 1965 Türkiye'sinde, kimseyi kötülemek için söylemiyorum. Türkiye böyle geliyor. 1000 tane derdi olan bir ülke burası. Elektrifikasyon. 1965 Türkiye'sinde Türkiye'nin sadece Kuzeybatı Anadolu'da, sadece Çukurova'da, sadece Ege'de 3 bölgesinde yüksek gerilim hava hatları var. Hirfanlı Samsun'a bağlı değil. Ambarlı Edirne'ye bağlı değil. Ve daha hiçbir yerde ne Samsun, Ordu, Giresun, Rize, Trabzon, Karadeniz sahilinde bir tane direk yok. Şehirde yok direk. Öyleyse Türkiye ne yapacak? Evvela bu enterkonnekte şebekeyi yayacak. Şehre, kasabaya kadar elektriği götürecek. Bu elektriği nereden götürecek? Üretecek ki götürecek. Üretim tesisleri yok. Ancak başa çıkıyor. Peyderpey peyderpey. Türkiye bütün varlığını elektriğe sarf etmemiş ki. Başka ihtiyaçları da var. 300 köyle başlamış Türkiye elektrifikasyona. 65'te. 1950'de de Türkiye'nin 13 köyünde elektrik var. Bunlar daha çok köy elektrifikasyonundan gelen olaylar değil. Şurada burada değirmenlerin kenarında vesaire olan elektrik şeyler. 1965'ten 1983'e 17 sene geçmiş. 66'dan 83'e 17 sene geçmiş. Veya 64'ten 83'e 18 sene geçmiş. Ne yapmış? %80'ini elektriklendirmiş. Köylerin %80'ini elektriklendirmiş. Ne yapacak? Trafo nerede varsa, yüksek gerilim hattı nereye gelmişse, elektrik nereye getirilmişse oradan alıp köye verecek.
1977 senesinde Gümüşhane enterkonekte şebekeye bağlı değil. 1980 senesinde ancak Hakkari enterkonekte şebekeye bağlanabilmiş. Yani Türkiye enterkonekte şebekeyi 80'lerde tamamlayabilmiş. Enterkonekte şebeke deyip geçmeyin. 24 bin kilometre yüksek gerilim hava hattıdır. 100 küsür bin kilometrede biraz sonra söyleyeceğim. Çeşitli voltajlarda hava hattıdır. Yol yapar gibi direkt gitmiş Türkiye bir uçtan bir uca. Bunu nereden besleyecek? Keban Santralı 1974'te işletmeye girmiş. Kaynak. Ondan evvel küçük santral yapmış. Tortum'u yapmış, Çıldır'ı yapmış, Kiti'yi yapmış. Doğu illerinde. Van'da Engil'i yapmış. Hakkari'de 968'de küçük bir hidrolik santral yapmış. Nusaybin'de Çağçağ yapmış. Elazığ'a gelmiş pilot santral olarak Hazar'ı yapmış. Kahramanmaraş'a gelmiş Ceyhan santralını yapmış. Antakya'ya gelmiş Harbiye'yi yapmış. Bu küçük santralları ekleyerek enterkonekte şebeke büyük güçler bunlara katmış. 1964'ten, 63'ten 83'e kadar geçen 15-20 sene zarfında Türkiye hem bunları yapmış hem de nüfusunun, köyde yaşayan nüfusunun %80'ine ışık götürmüş. Geriye kalmış geriye %20'si. %20'si, evet. Manisa'nın dağ köylerinde de vardır ışık gitmeyen yerler. Aydın'ın dağ köylerinde de vardır. Aydın'ın 478 köyü var. Ancak 982'de hepsi tamamlanabilmiştir. Dağ köyü. Binaenaleyh Samsun'un 812 köyü var. 812 köyünün ancak hala bugün 10-12 köyünde ışık yoktur. Binaenaleyh şimdi bakınız, medeni hizmetleri yurt satına yayarken doğu batı ayrımı falan yapılmaz. Evvela en az parayla en çok nüfusu medeniyete kavuşturabilme esastır. Veya aciliyeti şiddetli hale gelmiş durumları ortadan kaldırmak esastır. İkisini kombin etmek lazımdır. Bir yerde 100 nüfus yaşıyor ama içecek bir damla suyu yok. Burada 1000 kişi olmadığı için bu dura dursun diyemezsiniz. Ama bir yerde 1000 kişi yaşıyor karanlıkta, bir yerde 50 kişi yaşıyor aydınlıkta. Bu olmaz. Devletin fonlarını taksim ederken, konuşmamın başında söyledim. Fonlarını taksim ederken bu paraları aldığınız kimselere bir takım kıstaslar dahilinde hizmet götürmek gerekir. Keban'la beraber Doğu Anadolu'ya elektrik götürebilme imkanımız olmuştur. Keban'la beraber hava hatlarını yapabilme imkanımız olmuştur. Kaynak oydu. Onun dışında küçük santrallardır. Ve bu suretle de 1980'e kadar %80 elektriğe kavuşmuş.
83'e kadar. 3000 köyde inşa halinde yapılıyor. Ne yapılmış ondan sonra? Ondan sonra geriye kalan nüfusun %20'si ışığa kavuşturulacak. Diyorsunuz ki bunu da biz yaptık. Teşekkür eder millet size. Buna niye yaptınız diyen olur mu? Yalnız %20'yi yapıp %100'üne sahip çıkmanız inkarcılık olur. Bu olur işte. Yani anavatan işte burada böyle diyor. Anavatan iktidarı, ANAP iktidarı köylerini pırıl pırıl hale getirmiş. Işıl ışıl. Köyleri ışıl ışıl, şehirleri pırıl pırıl. Anavatan iktidara geldiği zaman bütün Türkiye'nin bütün şehirlerinde, bütün kasabalarında enterkonekte şebeke var. Bütün kasabalarında. Cereyanı da var. Evet, cereyanı da var. Bakın nerede var. Evet, şimdi söyleyelim, cereyanı da var. Oraya da geleceğiz. 1983 Türkiye'sinde 98 adet baraj ve hidroelektrik santral inşa edilmiş. 30 adet de inşa halinde. 1983 Türkiye'sinde. Bu baraj ve hidroelektrik santrallerin arkasında toplanan suyun miktarı 123 milyar metre mükap. Kübik metre mükap yani. 123 milyar metre mükap. Şimdi 1984, 85, 86, 87 yıllarında 47 adet daha baraj ihale edilmiş. 84, 85, 86, 87. Bu barajların arkasında toplanan suyun miktarı, bu birinci bölümde toplanan barajların arkasındaki suyun miktarının %6'sı. Türkiye büyük sular üzerindeki projelerini yapmıştır. Çok azı kaldı. Çoruh üzerinde, Dicle üzerinde yapılmakta olanlar var. Büyük sular üzerindeki projelerin çoğunu yapmıştır. Burada baraj yarışmasına falan lüzum yok. Yani hadiseler orta yerde. Ancak %6'sıdır. Hiç kimse Atatürk Barajı'nı ANAP iktidarının hesabına falan yazmaya kalkmasın. Atatürk Barajı'nın temeli, evet parasını da söyleyelim. Atatürk Barajı'nın temeli 4 Kasım, 3 Kasım, 3 Kasım 1983 tarihinde atılmıştır. Batardoları vesairesi daha evvel yapılmıştır. Eğer 12 Eylül girmeseydi Atatürk Barajı 1980 yılı sonunda ihale edilmiş olurdu. Parasını nereden buldunuz deyince Atatürk Barajı'nın 4 milyar dolarlık 1980'de kredi teklifi vardı. Bu kredi teklifi bizim hükümetimiz tarafından kabul edilmiştir.
Kabul edilmiştir, kararnameleri çıkarılmıştır. Bu kararnameler daha çok türbin ve jeneratörlerinin satın alınması ve inşaat hizmetlerinin yaptırılması için yetki verilmesi şeklinde kabul edilmiştir. Nitekim daha sonra 1980 sonrasında, 12 Eylül 1980 sonrasında bu paranın alınıp kullanılması cihetine bir süre gidilmemiş. 81'in ortasından itibaren, 82'den itibaren daha çok, belki biz bunu ödeyemeyiz beyanları da gazetelerde vardır. 82'den itibaren de yeniden bu projenin bu kısmının canlandırılması cihetine gidilmiştir. Bulduk dediğiniz para Eşervis Brombauer'i kredisidir ki bu kredi 1980'de teklif edilen kredidir. Karakaya'nın 6 adet türbününü ve Atatürk Barajı'nın 8 adet türbün jeneratörü hepsi Eşervis Brombauer'idir. Bunların büyüklükleri de aynıdır. 3'er yüz bin kilovattır. Binaenaleyh Atatürk Barajı'nın bütün ekipmanının kredisi dediğiniz, bulduk dediğiniz kredi odur. Bu 1980'de teklif edilip kullanılmayan ve Eşervis Brombauer'e pazarlık suretiyle bunun yaptırılması için protokolleri imzalanmış, karşılıklı akitlere varılmış ve daha sonra da bunlar canlandırılmıştır zaten. Binaenaleyh Atatürk Barajı'nı falan hesabınıza yazmaya kalkmayın. Atatürk Barajı ANAP iktidarından önce ihale edilmiştir ve inşaatına geçilmiştir. Şimdi geliyorum şeye. 123 milyar metremükap su var. 1983'te bırakılmış bulunan barajların veya inşa halindeki barajların arkasında. Sizin bizim diye şey etmiyoruz. Bir rakam daha söyleyeyim, bunu gelip burada söylersiniz. 1977 yılında ihale edilen barajların sayısı 47'dir. 4 senede ihale ettiğiniz barajlar kadardır. Bir an çıplak bir Türkiye falan devralmadınız. 1983 yılında Türkiye'nin her iline ve ilçesine ulaşan 127.593 kilometre yüksek gerilim hava hattı var. Şimdi hükümete düşen görev bunların doğru olup olmadığını ortaya koymak ve geçen 4 sene zarfında buna ne eklediklerini gelip buradan söylemektir. Buna ne eklediniz? Tabii tabii, onu ben de zaten çağırıyorum. Yani.